Nasıl olanları bizden saklayabildin? Bunca gün vicdanın rahat nasıl dolaştı?
Baba.
Benim için en az o serseri kadar suçlusun.
Neler geldi başımıza Ali Rıza Bey.
Neler geldi ya. Kim bilir daha neler gelecek.
Leyla'yı şimdi hapse mi atacaklar?
Kızımıza hiç ceza vermeyecekler Hayriye Hanım.
Oh çok şükür.
Bu onu suçsuz yapar mı? Söyle bana. Bir can yok oldu. Şimdi bir aile babalarının arkasından ağlıyor. Leyla ceza almadı diye sevinelim mi? Vicdan azabı en büyük ceza olacak da diyemiyorum. Baksana, günlerce bizden sakladı. Rahat rahat dolandı ortalıklarda. Anlamıyorum. Anlayamıyorum.
Çok korkmuş baba. O serseri de susması için tehdit etmiş.
Benim kızımın serserilerle ne işi var? Ha? Hayriye Hanım, sana soruyorum. Koca kız onlar, idare ederler kendilerini diyordun. Tanımadığımız, bilmediğimiz insanların evlerine kızları nasıl yollarsın dediğimde surat asıyordun. Ne oldu? Hı? Şimdi ağlama. Hadi siz de yatın. Yarın işe gideceksin oğlum.
Hayır, ben de seninle savcılığa geleceğim. Arkadaşlar arar, geç geleceğimi söylerim. Hiç itiraz etme baba. Seni yalnız bırakmayacağım.
Peki oğlum.
Sana çay yapayım mı babacığım?
Sağ ol kızım. İstemem. Hadi Allah rahatlık versin.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Artık hiçbir yere yollamazlar bizi.
Şöyle gözümü kapatıp açsam, tekrar o güne dönsem. Allah'ım nereden bindim o motora? Şimdi o adamcağız yaşıyor olacaktı Necla. <laughs> Uf. Uf.
Yeah.